Hayırlı günler değerli dostlarım. 8 Mayıs Anneler Günü dolayısıyla Şanlıurfa Rahmet Derneği olarak "Cennet annelerin ayağı altındadır" şiarıyla vefakar olan annelerimize sevindirme sırası bu defa bizde. Şimdi vefakar olan annelerimizi güzel sürprizler yaparak onları mutlu edeceğiz inşallah bugün. Sürprizimiz için annelerimizin yanına gidiyoruz. Buyurun birlikte gidelim. Bir rehabilitasyon merkezine geldik. Engelli kardeşlerimiz annelerine güzel hediyeler sunacaklar. Bizler hediyeleri hazırladık. Bu duygusal anlara hep birlikte şahit olacağız. Teşekkür ederiz.
Annedir yüreği.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Sağ ol canım. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, Bir şey olmaz.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Annedir yüreği, fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Olsun, bana bir
Anneler gününüz kutlu olsun.
Bakalım anne.
Bakalım annene. Can, sen de annene.
Gel bakalım, annemizin anneler günü kutlu olsun. Hadi annenin hediyesini ver. Tamam mı? Anne, hadi anneniz, anneyi öp. Aferin benim paşama. Tamam. Öp anneni, ver annenin hediyesini. Annenin hediyesini ver. Aferin. Hadi bir de öp, bir de öp. Tamam, ağlama, ağlama. Nice inşallah, nice daha hep beraber.
Daha sağlıklı, daha güzel günler inşallah. Hepinizin anneler günü kutlu olsun. Anneliğin kutsallığını sonuna kadar hak eden sizlersiniz. Bize annelerin kutsallığını gösterdiniz. Vefakar, cefakar anneler. Sizler birçok insana örnek oldunuz. Cennet annelerin ayakları altındadır hadisi gerçekten sizde tecelli ediyor.